Finans ve Piyasa kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda çekilebilir 2000 TL'ye kadar getiri elde edebileceğimiz bir kampanyadan bahsedeceğim. Buradaki kampanya ile beraber altın kazanacağız. Fiziki altın aslında. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizlerin desteği bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi hemen videomuza geçelim isterseniz. Akbank'ın Davet Et Kazan uygulamasından bahsedeceğim. Burada getiri elde etmek çok kolay. 6 Temmuz ile 31 Temmuz arasında tarihleri arasında Akbank'a davet kodu ile üye olup Akbank'ta bir hesap açıp ardından davet kodunuz ile arkadaşlarınızı davet ederek getiri elde edebilirsiniz. Ama bunların hepsini Akbank Mobil'den yapmanız lazım. Ve bir vadesiz banka hesabı açmanız lazım. Başka bir şeye gerek yok. Vadesiz banka hesabına da herhangi bir ücret ödeyemiyorsunuz. Peki nasıl 2000 TL'ye kadar para kazanabileceğiz? Gelin ondan bahsedeyim biraz. Öncelikle Akbank'ta bir hesabınız yoksa Akbank uygulamasını indirip hesabı açarken şu an ekranda yansıtmış olduğum davet kodunu girişini yaparak Akbank'taki hesabınızı açmış olabilirsiniz ve açabilirsiniz daha doğrusu. Açtıktan sonra Akbank'la bir videolu görüşme yapıyorsunuz ve kimliğinizi doğruluyorsunuz. Böyle gösteriyorsunuz kamerada, karşınıza bir kişi çıkıyor. Onunla bir sohbet, canlı kamerada bir sohbet yapıp kimliğinizi vesaire gösterip doğruluyorsunuz ve bu şekilde Akbank hesabınız açılmış oluyor. Ve ben de dediğim gibi bağlantı linki diyorum, özür dilerim. Kayıt kodunu hem ekrana yansıtıyorum şu an hem de videonun aşağısında açıklamalar kısmına da yazacağım. Onu kayıt olurken kullanmanızı rica ederim. Kullanmasanız da bu kampanyaya katılabiliyorsunuz ama kullandığınızda biz de 100 TL kazanıyoruz. Haberiniz olsun. Yani yardımcı olmak isterseniz çok seviniriz. Peki tamam. Akbank'a üye oldunuz, kaydınızı gerçekleştirdiniz, davet kodunu da kullandınız ama halen bir para kazanmadınız. Nasıl kazanacaksınız? O da şu şekilde. Siz Akbank'ta bir hesap açtınız ya. Bu hesabı açtıktan sonra size bir Akbank banka kartı gönderildi. Bunun da herhangi bir aidatı yok. Neden? Çünkü bu bir banka kartı, bir kredi kartı değil. İçinde para varsa kullanabiliyorsunuz. Vadesi hesabınıza bağlı. Bunları gerçekleştirdiniz, tamam. Sonrasında şunu yapacaksınız. Akbank ne diyor biliyor musunuz? Verilen tarihler arasında arkadaşlarınız Akbank'lı olması için kendi davet kodunuzla davet ettiğinizde her bir arkadaşınız için 100 TL, kişi başı 100 TL çift para kazanabilirsiniz diyor. Bakın burada böyle yazmış gördüğünüz gibi ve bu Anında Akbank kartınıza yansıyor. Peki nasıl davet edeceksiniz arkadaşlarınızı? Ben davet kodunu paylaştım. Siz nereden bulacaksınız kendi davet kodunuzu? O da şu şekilde. Akbank'ın uygulamasına giriş yaptınız ya. Giriş yaptıktan sonra sağ altta arama ve asistan var. Oraya tıklayın. Şimdi ben bunu video olarak çekemiyorum. Çünkü bunun nedeni şu: Akbank uygulamasını kullanırken video çekemiyorsunuz maalesef. Ekran kaydedemiyorsunuz. Ondan böyle anlatıyorum. Ana sayfaya geldiniz. Arama ve asistana tıklayacaksınız. Aşağıda kampanyalar var. Tıklayın oraya. Ve sonrasında zaten çip paranızı görebileceksiniz en üstte. Aşağı gelin ve tüm kampanyalara tıklayın. Orada bir ayırabileceğiniz bir nokta var. Orada davet kodu paylaş diye bir durum, bir kampanya var. Davet et kazan. Oraya tıkladığınızda kendi davet kodunuzu görebileceksiniz. Ve bunu arkadaşlarınıza verdiğinizde ve onlar da sizin gibi Akbank'ta bir hesap açtığında ve kimlik doğrulama işlemlerini gerçekleştirdiğinde her bir arkadaşınız için 100 TL kazanıyorsunuz. Hani bence bunu yapmaya değer. Neden? Çünkü arkadaşı geçtim, aile içinde olsa, 3 kardeş olsanız, iki anne baba olsa, kimse de Akbank olmasa tam 400 TL kazanacaksınız mesela. Çünkü 4 kişiyle davet ettiğinizi varsayıyorum. Hani böyle bir durum söz konusu. 10 kişiyi davet etseniz 1000 TL, 20 kişi de 2000 TL gibi bir durum var. Hatta emekliler için başka durumlar da söz konusu. Burayı da incelersiniz eğer emekli tanıdığınız varsa. Buraya kadar tamam değil mi? Bir 10 kişiyi davet ettiğimizi varsayalım. Hadi 20 kişiyi davet ettiğimizi varsayalım. Ve Akbank'lı olduğumuzu var. Onların da Akbank'lı olduğunu varsayalım. Ama bunlar çip para. Biz bunları nasıl çekilebilir hale getireceğiz? Hatırlarsanız videonun başında altın alacağız demiştim. Altın kazanacağız. Onu da şu şekilde yapacağız. Akbank kartınıza çip para yükleniyor ya. Hepsiburada.com'a geleceksiniz. Oradaki çip paralarla gelip buradan haram altın alacaksınız. Mesela 1 gram 22 ayar gram külçe altın buradan alabiliyorsunuz. Bakın 1838 TL. 20 kişiyi davet etmeniz yeterli bunun için. Cebinizden hiçbir şey çıkmadan 1 gram altınınız oluyor. Burada bunu sepete ekleyip ardından alışveriş tamamla dediğinizde Akbank kartınızı girdiğinizde bonusunuz çıkıyor zaten. Oradaki bonusu kullanarak buradaki alışverişinizi tamamlayabilirsiniz. Ben daha öncesinde yaptım. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Bu şekilde Akbank'tan getiri elde edebilirsiniz. Eğer benim davet kodum çalışmıyorsa, ki çalışıyordur büyük bir ihtimalle, şu an fazla kullanan olmadı. Bir kişi bile kullanmadı doğrusunu söylemek gerekirse. Ama yine de çalışmazsa videonun aşağısında yorumlar bölümünde kendi davet kodunuzu da bırakabilirsiniz. Diğer arkadaşlarımız alsın, kullansın. Neden bankaya gitsin para boş boşuna, değil mi? Beraber ilerleyelim. Banka zaten çok zengin. Biraz da biz zenginleşelim.
Burada halen devam eden etkinlikler var. KuCoin'in 100 dolarlık bir etkinliği, Bitget'in 20 USDT'lik bir etkinliği, Bitay'ın 75 dolara kadar getiri elde edebileceğiniz bir etkinliği. Bunlara da katılmanızı tavsiye ederim. Eğer daha önce katılmadıysanız videoları incelemenizi tavsiye ederim. Benim bu video için dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. Akbank davet kodunu da videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bir sorunuz varsa yorum bölümünde lütfen belirtin. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.